Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle challenge yapacağız. Kalecilere Messi'yi koyduk kaleye. Uzaktan ceza sahasına girmeden gol atacağız. Yani uzaktan gol atmaya çalışacağız. Messi'yi kaleye hemen ben alayım. Messi'nin yerine de kim oluyor ona? Griezmann.
Evet arkadaşlar, benim kadromda da var. Göster fazla. Evet arkadaşlar, ben de Messi kaleye koydum. Ceza sahasının içine girmeme challenge yapacağız. Ceza sahasına girersek
uzaktan gol atacağız. Uzaktan gol atacağız. Çok ceza sahasının yakınına girmeden atacağız.
Evet. Kalede Messi olarak.
Yani Orta sahadan müthiş goller izleyeceksiniz bugün.
ve challenge'ımıza başlayalım.
Başka başka PES videoları da gelebilir. Her şey gelebilir.
Yani sizin
isteğinize bağlı bu. Yorumlara yazın. Hakkı diyor bak bunu da.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu ilk videomuz. Çok heyecanlıyız. İnşallah güzel bir büyük bir aile oluruz.
<clears throat> Çok uçtu arkadaşlar bu arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Hemen vuracak mı ya?
Vur Haaland! Messi dışarıda.
Messi uzun oynayacak mı bakalım.
Messi. Cüce Messi.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Kalede. Evet arkadaşlar. Ceza sahasının içine girmeyeceğiz. Ama o kadar da girersek gol sayılmayacak. Şimdi Wesley Sneijder ananı. Ya acıdı.
Messi uzun oynadı. Rafael van der Vaart.
Olmadı. Şimdi o Gabriel Magalhaes derken Wesley Sneijder aldı, vuramadı. Belletti şimdi gidiyor. Belletti. Belletti.
Vurma lan onunla.
Belletti. Çok kötü bir şut. Abi niye gol atamadık?
Bilmem. Yorumlara.
Arkadaşlar en az 2 gol, çok iyi, çok iyi bir 2 gol bekliyorum. Sen de bekliyor musun?
Bekliyorum da. Yani atamayacağız diyor bu gidişle. Icık zor.
Şimdi Kopamır giremedi.
vur vur vur. Kaleci çıkmıştı bu arada. Vursan. Lan vursana bir Belletti.
Belletti. Belletti gördüm. Belletti.
Aa, Çok, çok iyi vurdu ya.
asfaltta dışarıda. Vurdu ya. Arkadaşlar Belletti'yi beğenenler yorum atsın. Arkadaşlar çok uzağa geldik. Şimdi Wesley Sneijder çekti. Wesley.
Çok kötü, çok kötü.
Lan oğlum sal da bir şut çekelim ya Allah. Vur vur vur.
Aa, az farkla dışarı.
Gol diye bağırdım zannettim lan bir an.
Arkadaşlar, hangi oyunları istiyorsanız yorumlara yazın ve abone olmayı da unutmayın. Şimdi Gabriel Magalhaes Kopamı.
Oğlum kaleci çıkıyor ya. Kaç.
Evet, aç.
Oğlum bir gol atamadık şimdiye kadar, niye böyle oldu?
Atamazsak oğlum İzlemeyecek gidiyor.
Bilmiyorum yani.
En az iki tane güzel şut bekliyorum. Messi de yiyor golü ha.
Şu havadan şut.
Alexander kaleci. Neler yapıyor kaleci? Van der Vaart batırdı.
Of Van der Vaart, of. Yaktın ya beni.
Şimdi Beckham. Beckham'a vurulacak aslında da. Tabii tabii. Aa, Cole Palmer. Cole Palmer ulan.
Beckham'ın şutları çok düzgün bu arada. Onunla vursam. Ben de Sneijder'le deneyeceğim. Vur vur vur. Beckham'la vur bak, oradan atar bak. Allah seni kahretmesin.
Çok bastım. Benim hatam. Pardon.
Ya üf Messi ya. Üf. Bir gol gelen Messi. Ronaldinho daha mı kötüydü acaba da Ronaldinho'nun kartı yok mu?
Yapıyorsa.
Vurma. Yemiş olması lazım. Yedi.
Çok güzel.
Nasıl çok güzel.
Değil gol. En az 4 gol bekliyorum. İkisi de çok muhteşem goller olacak. Şekilde.
Wesley Sneijder.
Çok az farkla dışarı. Ne yapıyor? Şimdi David Villa çeviremedim. Hadi lan. Beckham tutsaydı gol olur. Magnus tuttu. Solo. Bazı başladı. Oo, çok açtık ya. Beckham.
Vur.
Beckham, Beckham, Beckham.
Allah'ım bir de kaleci açıktı ya. Allah seni ne yapmasın.
Kale çıkıyor. Zaten oyuncu olduğu için. Evet, şimdi Lionel Messi. Hadi be Maradona vur.
Ya of engelleme.
Ne yapayım ya?
Bu ne oğlum?
Ya Palmer sola.
Onu alsam bu arada. Lan oğlum vursana ya.
Maradona. Belletti. Belletti'den gol Palmer'a. Lan yanlışlıkla ara pasına bastım. Franco Baresi dışarı. Süper atsaydı yok. Şimdi Messi. Vurma.
Atamayacak ya, çok yavaş vurdum. Oğlum bu Messi de ne yapıyor oğlum? Anasının karnında kaleci mi doğmuş?
Ve sağ ayak vurdu. Cole Palmer neler yapıyor? Evet arkadaşlar. Belletti. Belletti'den çevirdi. Beckham, Beckham çalımını attı Beckham.
Çalım mı? Emin misin?
Ve patladı. Sneijder.
Oğlum nasıl tutuyor bunları?
Messi ne yapıyor? Messi Ankara. Messi.
Kaleci çıkmıştı.
Sneijder'den çok güzel bir çalım. Sneijder.
Lan da Messi.
Kaleci Messi pantere dönüştü.
Oğlum adam. Vuracak mı?
Ve ilk yarı bitti. 1-0.
Lan mal mısın Enes ya? Challenge yapmasak şu anda 10 tane atmıştım belki de.
Hadi. Füze atam yok ki benim de.
Ben de Beckham sokacağım.
Beckham var.
Ya Beckham'la vurdum.
Beckham kazandı. Beckham. Ya.
Burada çok iyi bir müdahale yaptım.
Oğlum faul.
Sneijder. Sneijder vuruyor. Mükemmel bir gol.
Geçme geçme. Vallahi şuradan geçirme.
Çok güzel bir gol. Messi'de, Sneijder'den. Çok güzel bir gol. Müthiş bir gol.
Var ya bu ne? Kalecim de kalecisindeydi gerçekten. Hakkımı falan alamıyor değil mi?
Alo. Ne oldu?
Vur lan artık vur.
He.
Lan ne yapıyor bu Messi?
Yarım saate geliyor.
Griezmann. Griezmann çekti. Şutu çok kötü.
Griezmann sağ ayak. Sneijder ne yaptı lan?
Sneijder çok güzel bir gol attı arkadaşlar. İnanılmaz bir gol. Hadi yarım saate geliyorum, tamam. Sneijder tekrar mı geliyor dedi ama çok
Sol ayak tersle vurdum.
sol ayak ama başarısız. Hakimden Beckham'a geçmedi.
Bomboş kale.
Ve
Senin bana attığın golle aynıydı. Benimki de boştu.
kaleciler çıkıyor arkadaşlar çünkü
Messi olduğu için kalelerde.
Haaland çok kötü bir şut.
Ben Beckham'ım.
Şimdi defansif orta saha mı çekti, tamam mı? Şut duralım öyle. Geçirtmeyelim, geçirtmeyelim derken.
Nasıl?
Offside'da dışarı.
Tutmadı mı onu? Değdi lan onu. Şimdi kornerden deneyeceğim. Hadi canım, değmedi mi?
Değmedi oğlum. Çok güzel bir. Bir de ben atmak istiyorum.
Hadi lan vur, kol saldım. Saldım da çok şeye geliyor.
Salma lazım. Oha! Sakatladı. Ananı bir daha geliyordu. Dur az Sneijder. Arkadaşlar ceza sahasının dışında deyince Sneijder usta. Çevirdi. Magnus. Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan buna.
Çok mu yakına giriyorsun sen?
Beckham. Hakimi pardon. Hakimi çok kötü batırdı.
Bak şimdi kimleri sokuyorum sana.
Arkadaşlar füzeciyi sokuyoruz artık.
3 tane orta saham oldu artık.
Füzeci santrafor.
Beckham, Kevin De Bruyne, Sneijder. Sağda şeyi alalım. Torres'i şöyle. Şöyle bir şey, şu bombacılarla bakalım ne yapacağız. Şuraya da Maradona olmuyor. Evet, Foden girsin. Foden da şunların önlerinde. Yok lan, Foden sağda dursun.
Ve ben değişikliklerimi yaptım kanka.
Ananın bana saplayacak bu çocuk. Yalnız çok güzel lan Sneijder ne yaptı oradan?
Sneijder çok güzel bir golla.
Kevin De Bruyne var, ayağı düzgün olan. Ondan sonra Beckham var. Ondan sonra bir de Sneijder var. Korkmalısın benden.
Phil Foden. Phil Foden çok vurdu. Bir şut. Asla
Ya da direkt şey yapma, iptale basma.
Kevin
Kevin De Bruyne.
Kevin Messi ne yapıyor Messi?
Messi <laughs> kaleciymiş gibi davrandı şu anda. Ben olsam oradan vururdum açıkçası. Çok dibe girme.
Hayır, geri çekeceğim, fake yap.
Lan bir de sen de deneyeyim mi? Sen çok bombacı değilsin ama derken gol atıyormuş bir de.
Derken gol mü?
Beckham yaladı. Ah be, şu Beckham'ın ayağına tam denk gelmiyor ya.
Şimdi Belletti.
Vur ya, ben de sen çok. Vur vur vur.
Foden. Foden çevirdi.
Kanka bu kaleciymiş herhalde çocukluğunda filan.
Bir şey demiyorum.
Vur. Bak işte sen yanlış yapıyorsun vurmak için. Sneijder. Aa, yerden gitti bu sefer ama. Dönmedi dönmedi. Dönmedi, ne yapıyorsun Enes?
Sneijder çok vurdu. Sneijder batırdı Sneijder. Hayır arkadaşlar. Oo, Beckham çok güzel bir çalım Beckham.
Havalanmıyor.
Çok kötü bir şey yaptık. Ve gol mü?
Havalanmıyor.
Arkadaşlar fazla çok sinirlendi.
Havalan artık. Çok değil ya.
Ama havalanmıyor. Hem de şey yapıyor fazla.
Çok havalanıyor.
Beckham.
Çok iyi gitti lan. Lan hayır ya. Bu ne? Çocukluğunda falan kaleci miymiş bu ya? Allah billahi. Beckham'la çek vur bence. Tuttu.
Kaleci neler yapıyor? Oradan vurma.
Çok havalandım. Bir de yakın vurdum zaten ama o Beckham'ın vuruşu çok iyiydi ya.
Ne Beckham oğlum, Sneijder.
Ama Sneijder işte ya ben Nunez vur artık. Vur artık lan, vur ya. Bir tane gol at bari.
Ya attım.
Tam benim gibi.
Ve arkadaşlar
Videomuzun sonuna geldik.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yorum atmayı, abone olmayı.
Bundan bir saat sonra falan PES vs atacağız. Onun videosu da gelecek. Görüşürüz.
Görüşürüz.